Almanya ve İngiltere'nin Rusya ile olan gerilimleri akıllara İkinci Dünya Savaşı'nı getiriyor. Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne girişi. Avrupa izolasyonu Rusya'ya karşı işe yarıyor mu? Rusya'nın Kiev hükümetine sonsuz batı desteği karşılığında Ukrayna'nın hava sahasını kontrol etmesi ve Rusya'ya karşı olası bir çatışma öncesinde Türkiye'nin tereddütü. Bütün bu olaylar Putin'in elinde ve şartlarında. Başka bir de ifadeyle Rusya'yı kimin devireceği, Almanya'nın Ukrayna'ya verdiği desteği silahlarla kınayan, Almanya'nın silahının tekrar Ruslara yöneleceğini ve karşı yaptırımlarla karşılık vereceğimizi söylüyor ve İngiltere Başbakanı Johnson, Rusya üzerinde uçuşa yasak bölgenin bizi Rus savaş detlerini vurmaya ve onunla savaşa gitmeye iteceğini söylüyor. Tarih küresel savaşlara tekerrür ediyor mu? Avrupa Parlamentosu Başkanı ise Rus yetkilileri kabul etmeyeceğimizi ve ve Avrupa izolasyonunda Rusya olmak için daha önemli bir arkeolojik alan olmayacağını söylüyor ve Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne üyelik talebini memnuniyetle karşıladığımızı ve bu hedefe ulaşmak için çalışacağımızı çünkü geleceğe birlikte yön vereceğimizi çünkü karanlık günlerinizde sizin tarafınızda olduğumuzu ve Avrupa Parlamentosu'nun dünyaya en önemli gelişmeleri ve olayları ele almanız için bir alan olduğunu ediyor. Uydu görüntülerinde bir askeri konvoyun 60 kilometre uzaklıktaki Kiev'e doğru ilerledikleri ve Çeçen Cumhurbaşkanlarından oluşan başka bir konvoyun Ukrayna'da iki askerinin öldürüldüğünü duyurduğu görülüyor. Reuters, Fransız askerlerinin ve askeri takviye birliklerinin Romanya'ya gelişini gösteren videolardan Aktrika kasabasına düzenlenen Rus bombardımanında 70'ten fazla Ukrayna askerinin öldüğünü doğruladı Ukrayna donanması diyor ki. Bulgaristan Polonya ve Slovakya bize 70 savaş uçağı taşıdı ve Rusya karşılık verdi. Tüm Ukrayna hava sahasını kontrol altına aldık ancak bu, Pentagon'un Ukrayna hava sahasının tam Rus kontrolünü inkar eden yanıtıyla eşleşiyor. Rusya Savunma Bakanlığı hava kuvvetlerinin hedef alındığını duyurdu. Ukrayna zırhlı araçlarından oluşan 6 konvoy NATO Genel Sekreteri müttefiklerimiz için savunma planını devreye sokacak. Bu gerektiğinde NATO gücünün konuşlandırılmasına izin verir. Polonya Türkiye'deki Amerika Birleşik Devletleri güçleri, Rus işgalinden kaçan Amerikalılara ve Polonya hava sahası üzerinde 3 Amerikan füze rampasına yardım etme bahanesiyle Ukrayna sınırına yakın bir yerde hazırlık yapıyor. Türk hükümetine tereddüt ettikten sonra... Bunun üzerine Türkiye Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu geri döndü ve Türkiye'nin Montre Deniz Antlaşması temelinde savaş gemilerinin boğazlarından geçişine izin etmeyeceğini söyledi. Ukrayna Devlet Başkanı, Rus ordusuyla savaşmak için uluslararası bir yabancı savaşçı kol ordusu kurulduğunu duyurdu ve ki, Batı takviyelerinin Rus savaş jetleri tarafından bombalanmayacağı için topun ülkenin batısında uçuşa yasak bölge kurmasını talep ediyor. Batılı ülkelerde ırkçılık devam 見てて。<music>